Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına ikinci konuşmacı Bekir Aksoy, Ankara Milletvekili.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı ve Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı bütçeleri hakkında konuşmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Sizleri selamlıyorum. İçişleri Bakanlığı ülkede kamu düzenini, kamu güvenliğini ve huzuru sağlamakla görevli, mükellef bir bakanlıktır. Bir ülkede atılacak her ileri adımın temelinde güvenlik yatar. Bu açıdan İçişleri Bakanlığı önemli bir bakanlıktır. Bugün Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı hakkında, asayişi muhil suçlar hakkında, belediyeler hakkında ve terörle mücadele konusunda bazı şeyler söyleyeceğiz. Öncelikle Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı Kanunu görüşülürken gerek komisyonda gerek genel kurulda olumlu eleştirilerimiz oldu. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Terörle Mücadele Koordinasyon Kurulu vardır. Bu kurulun toplantılarının mutat hale getirilmesi artı bu kurulda alınan kararlar diğer bakanlıkları ilgilendiriyorsa ilgili bakanlıkların bu kararları geciktirmeksizin yerine getirilmesi hükmü kanunla yeniden düzenlenmelidir. İkincisi, yine bu müsteşarlıkta istihbaratı değerlendirme merkezinde kimlerin yer alacağı kanunda yoktur. İstihbaratı değerlendirme merkezi çok önemli bir merkezdir. Bu merkezde Genelkurmay'ın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, MİT'in, jandarmanın ve sahil güvenliğin istihbarat başkanlarının yer alacağı bir merkez haline getirilmesi kanunla düzenlenmelidir. Belediyeler, belediyelerle alakalı maalesef çıkarttığınız ve övündüğünüz belediyeler kanunu ve özel idare kanunuyla adeta taşrada yerel iktidarlar oluşturdunuz. Bununla da kalınmadı. Bunların akçalı denetimleri mülkiye teftiş heyetinden alındı ve başıboş bırakıldı. Bugün bütün belediyelerdeki yolsuzlukların temeli belediye şirketleri marifetiyle, gerek gazetelere yansıyanlar, gerek bizim bildiklerimiz itibariyle söylüyorum, tamamen başıboşluk içerisinde. Onun için bir an evvel bu kanunları biraz değişiklik yaparak belediyeleri ve şirketlerini de kapsayacak şekilde akçalı denetimin mülkiye müfettişlerine tevdi mutlaka sağlanmalıdır.
Asayişi muhil suçlara da maalesef artış var. Fuhuş, hırsızlık, cinayet, intihar, darp, yaralama vesaire. Bu artışlar sosyal çürümeyi getirir. Bu alanda polisin performans değerlendirmesi yapılmalıdır ve önleyici kolluğa önem verilmelidir. Bu arada Sayın Bakan, polisin askerlik meselesini çözün. Gazetelerde okuduğumuz kadarıyla üzerinde çalışılıyor deniliyor. İki ay temel eğitim, toplam beş ay askerlik deniliyor. Böyle şey olmaz. kırk beş gün temel eğitim ve terhis bu işin çözümüdür. Mutlaka bu işin üzerinde durun. Efendim, esas önemli konumuz terörle mücadele. Yıllardır söyledik. P K K'nın stratejik hedefleri birinci kademede kültürel hakların elde edilmesi, ikinci kademede özerklik, üçüncü kademede federasyon, dördüncü kademede bağımsızlık. Bu stratejik hedefler karşısında iki yol vardır. Ya müzakere ya mücadele. Müzakere yolunu seçersen terör örgütünün stratejik hedeflerini masanın bir köşesine koyarsın. Diğer tarafa da Türkiye Cumhuriyeti'nin vazgeçilmezleri olan tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek dil ve üniter devlet ilkelerini korsun. Böyle bir müzakerenin mümkün olamayacağını söyledik. Mücadele yolunu seçersen Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak paydalarını ilan edersin. Bu ortak paydada rızaya dayalı birlikte yaşamanın yolunu ararsın. Ortak paydaya itiraz edenlere karşı da bütün imkan ve kabiliyetinle mücadeleyi zaafa düşürecek her türlü beyanattan kaçınarak mücadele edersin. Maalesef Sayın Hükümet bu alanda polis tabiriyle belki meseleyi aspirin tedavisiyle çözerim düşüncesiyle müzakere yolunu seçmiştir. Bunun ciddi göstergesi de önce Kürt açılımı, sonunda demokratik açılım, daha sonra da milli birlik ve kardeşlik açılımı adını alan ve hala ne olduğu anlaşılamayan, aslında ayrılıkçılığa mevzi kazandıran bir açılımdır. Açılım ilk meyvesini Habur rezaletiyle vermiştir. Habur'da birliğe, bütünlüğe baş kaldırılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün milli mukaddesleri çiğnenmiştir. Habur girişinin böyle cereyan edeceğini tahmin edememek, hükümetinde, devletinde aymazlığıdır. Bu aymazlığın esas sebebi de Sayın Hükümetin kendini aydın ilan eden fakat toplumda hiçbir karşılığı olmayan bazı kişilerin Soros beslemelerinin, mütareke dönemi işbirlikçi yazarlarının fikri torunlarının kılavuzluğu ve temayülleridir. Oysa hükümetin esas görevi, hükümetin esas görevi olacakların ve olmayacakların ciddi analizini yaparak temayüllerle yönlenmek değil, temayülleri yönlendirmektir.
Açılımın getirdiklerine devam ediyoruz. K C K örgütleniyor. Anayasası var, yürütme ve yargısı var, vergi topluyor. Haziran iki bin onda Diyarbakır'da bölge belediye başkanları ve il genel meclis üyeleri toplanıyor. Belediyelerin merkezi hükümetten tamamen bağımsız hale getirilmesi için mücadele edilmesi kararı alınıyor. Ağustos iki bin onda Demokratik Toplum Kongresi'nde demokratik özerklik ilan ediliyor. İşin fiiliyata geçmesi için de belediyelere eş başkan adı altında parti komiserleri tayin ediliyor. Öz savunma gücü altında kolluk görevi görecek milis güçleri oluşturuluyor. Kamuda iki dilli bölge yaratmak faaliyeti başlıyor, bu meclise kadar taşınıyor. Diyarbakır'da doksan yedi köy ve mezranın Kürtçe, köy ve mezraya Kürtçe tabela asılıyor. Belediye personelinde Kürtçe bilme mecburiyeti getirileceği açıklanıyor. Bütün bu gelişmeler kendini aydın zanneden ve kendini bu açılımın kılavuzu görenler tarafından demokrasi ve özgürlük diye alkışlanıyor. Yine bu gelişmeler karşısında sayın hükümetten ses yok. Kendini suyun akışına bırakmış, dur bakalım ne olacak mantığıyla hareket ediyor. Bütün bunlar suçtur. Bu suçlar karşısında hükümetten ses yok, savcılardan ses yok. Hükümetin, savcıların harekete geçmesi için illa yumurta mı atmak lazım? Bu açılımın, açılımdan sonraki gelişmeler, gelişmeler karşısındaki suskunluk, Güneydoğu'daki ülkenin birliğine, dirliğine sadakatla bağlı milyonlarca vatandaşın aklını karıştırmıştır. Onları iki arada bir derede bırakmıştır. Bütün bu gelişmelerden duyduğumuz en büyük endişemiz de Türklerle Kürtler arasındaki duygu kaymasının yaratılacağıdır. Duygu kaymasının yaratılacağıdır. Duygu kayması nefret tohumları ekmeye başlarsa işi toparlayamayız. Toplumlar arasındaki duygu kayması tarihte hep terör örgütleri, onların siyasi temsilcileri ve işbirlikçiler tarafından yaratılmış ve tahrik edilmiştir. Çok dikkatli olmak zorundayız. Bunun en acı örneği tarihte Hınçak ve Taşnak Ermeni örgütlerinin ve düşmanla işbirliği yapan işbirlikçi Ermenilerin Türklerle Ermeniler arasındaki yarattığı duygu kaymasıdır. Bu gelişmelere dikkat alarak Sayın Hükümet tedbir almalıdır. Diğer taraftan hükümetin bu gelişmelere seyirci tavrından kendilerine güç vehmedenler, demokratik özerklik ilan etmek, öz savunma gücü kurmak, belediyeleri merkezi hükümetten bağımsız hale getirmek, kamuda iki dilli bölge yaratmak, hülasa paralel devlet oluşturmak, bu işler içinde başkaldırı sözünü kullanmak hayır getirmez. Kesimler arasındaki zıtlaşmayı artırır, duygu kaymasını hızlandırır, bin yıllık kardeşliğe zarar verir.
Kuzey Irak'taki oluşuma bakıp Barzani ve Talabani'ye heveslenerek yola çıkmak yanlıştır. Şimdilik Barzani ve Talabani'nin Sam amcası vardır. Bunun nereye kadar devam edeceği de meçhuldür. Maazallah böyle bir gelişmede Türkiye Cumhuriyeti Sam amca falan tanımaz, gereğini yapar. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye'yi coğrafyalara ayırmaya müsaade etmeyiz. Çok dilli, çok milletli yapıya müsaade etmeyiz. Milli devlet ve üniter yapının tahribatına da müsaade etmeyiz. Muhterem arkadaşlarım, bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesi görüşülürken Sayın Bülent Arınç'ın bir konuşması. Sizin bile yalnız, sizin bile yarınız Kürtçe bilmiyor. Nasıl iletişim kuracaksınız? Mecliste Türkçe konuşmak ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Eğitim dilinin de Türkçe olması da ihtiyaçtan, e, ihtiyaçtan kaynaklanıyor diyor. Devleti yönetenler konuştuklarına dikkat etmeli. Eğer ihtiyaçtan kaynaklanıyor diyorsa, ki öyle diyor, bu işin muhatabı kalkar der ki, o ihtiyacı gidermek meclis başkanının görevidir. Herkese kulaklık dağıt, spontane tercüme getir, herkes de anlasın der. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı bu kürsüde kalkıp ihtiyaçtan değil, bu kürsüde herkes Türkçe konuşmaya mecburdur demek zorunda. Zorunda. Onun için herkes, herkes devleti yönetenler bunlara dikkat etmelidir. Terörle mücadelede şehit olan askerimizin, polisimize, öğretmenimize, bütün kamu görevlilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın.